Evet selam. Bugün çekirdek kolamızın yeni bir videosu var. Üçü de birbirinden güzel. 3 tane maçım var. Size onları göstereceğim. Tamamen taktik hakkında konuşacağız. Ekstra bir şey yapmayacağız. Bu hasarları atarken ben neler düşünerek bu hasarları atıyorum, size onlardan bahsedeceğim. Hemen ilk maçtan başlayalım. İlk maçımız AMX 50B ile. Yani Winley kastığım zamanlarda oynadığım bir maç. Canlı yayında mı oynadım emin değilim ama sonuçta Winley kastığım zamanlardan. Peki neden 50B ile oynuyorum Winley kastığım zamanlarda? 50B Winley kastırır mı? Hayır, kastırmaz. Zordur. Ve aynı zamanda şu an hem zor bir tank hem de kötü bir tank. Mesela bazı tanklar zordur ama iyidir. Mesela 215B zor bir tank ama iyi bir tank. Leopard mesela zor ama iyi oynayan o tankla gerçekten çok iyi şeyler yapabilir. 50B ise evet zor ama yine kötü bir tank. Hani iyi oynayan kişi de şu an bu tankla çok zorlanıyor ki bu yüzden ben bu tanka bir buff gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Bakalım Aralık ayında bu tank son haliyle nasıl olacak görelim. 50B hakkında iki tane önemli bilgi var. Birincisi rakibin namlusunda oynamamanız gerektiği. İkincisi ise boşaldıktan sonra ikinci mermiyi nereye boşalacağınızı bilmeniz. Mesela bakın ben burada ilk hareketi yapmadım. Yani ilk kuralı uygulamadım ve burada can puanımın böyle 700'ünü 800'ünü kaybettiğimi görüyorsunuz. Eşeklik, hak ettik, yapacak bir şey yok. Burada ise STB bana bakmıyorken ve Yaküz yeni sıkmışken rakibe burada son kalan iki mermimi atmak istiyorum. STB burada bana bir tane daha vurdu. Burada son kalan mermimi STB'ye attım. Evet, burada maç başı bir şarjör attım. Evet, bu güzel. Ama aynı zamanda yarı canına kadar düştüm. Bu da kötü. Yani çok iyi başlangıç yaptığımı söyleyemem. Şimdi şarjörümü boşalttım ve bundan sonraki şarjörü nereye boşaltabilirim? Sol tarafa boşaltamam. Çünkü adamlar 3 kişi aşağı indi ve basmaya devam ediyorlar. Orta tarafta Kranvagn var, STB var. Başka bir ağır tankları daha var. F3'te sol tarafta. Yani ben şarjörümü buraya boşaltamayacağım. Nereye boşaltacağımı bilmiyorum. Evet ama nereye boşaltamayacağımı biliyorum. O yüzden hemen burada kendimi sağ tarafa doğru atıyorum. Tankımın hareketlerini kullanarak. 3 mermim var. Yüklemeyeceğim çünkü Yaküz yalnız, bunun farkındayım. Adamların tamamı sol taraftan aşağı doğru inmiş ve Yaküz'den yeni sıktığı için burada gelip bir mermimi atıyorum. İkinci mermide ise burada Yaküz'ü burada çektik hocam. Şimdi sonraki şarjörümü nereye atarım? İleri falan gidemem abi. Geri çekilmem lazım. Çünkü sonraki şarjörümü bana doğru basan rakibe atmam lazım. Güzel bir pozisyon almam lazım. Bu pozisyonu nasıl alırım? Bizim takım orta tarafta uçağın içeri tarafında oynuyor. Burada Melih oynuyorum ben, değil mi? Bakayım. Evet, Melih'in burada canı oldukça az. O yüzden rakip burada orta taraftan dümdüz basacaklar gibi diye düşünüyorum. Ve ben rakip bana basarken nereden hasar atarım diye burada şu an ona bakıyorum. İşte o tarafta E4 var, 183 var diyecektim. İkisi de burada işte böyle oynayıp kendilerini bomboş öldürttüler ama bakalım ne olacak. Melih burada hala güzel bir pozisyon alıyor. Canım var ama 50 beyim yani ne kadar canım var diyebilirim ben de bilmiyorum. Buradaki sağ taraftaki tepeliği kullanıp hem bana doğru gelen kişileri spotlamak hem de tepeliğin bana verdiği avantajlı bazı atışlar bulmak istiyorum. Tepe gibi girip çıktı. Bakalım nereden çıkacak. Sağdan bekliyordum. Soldan çıktı. Hemen burada bir atışımı yaptım. F3'e gördüğünüz gibi. Şimdi şarjörü olduğum için F3'te bir tık tırsıyor, burada basmıyor. STB ben bir bakayım derken onu garajda gönderdik. Bize biraz garajına bakacak o. Hemen burada Kranvagn'dan bir atışımı yaptım. O burada Melih'i almak için inanılmaz istekli şekilde basıyor. Melih burada bir tane daha vurdu. Kranvagn'ı çektik. Ben son mermimi yüklemiyorum. STB'yi attım. Şimdi burada F3 Melih'e doğru basıyor ve kesinlikle Melih'i alacak ve reaktifini kullandı. Ben bir sonraki şarjörümü nereye atarım?
Burada aslında ben STB doğru ilerliyorum ki tek atış ve medium bir tank. Bizim Grill'e güvenmiyorum. Acaba o onu alır mı almaz mı diye düşünüyorum. Aslında ben orada STB'yi alıp sonrasında F3 oynamak istiyorum ama burada Grill STB'yi aldığı için bir şarjörde F3'ü çekebilirim ben. Alfam oldu, yani 4 mermim var, 380 alfam var. Her türlü yetecek ve yeni şekilde daha reaktifini kullandığını bildiğim için direkt burada giriyorum. Mesela bu adam reaktifini kullanmamış olsa içeri atlamazdım. Hala o tepenin arkasında kalır, gir çıklarla atış ederdim. F3'ün çok kuvvetli bir zırhı yok. Hatta zayıf bir zırhı var ama yine de arada kırmızı geçişleri olduğunu görüyorsunuz. Daha geçen size atmış olduğum, şu an kartlardan çıkardığım videoya bakın. Orada bahsetmiştim. Dandik bir tank ama gövdesindeki geçişler yüzünden bazen böyle sizi üzebiliyor veya rakipteyken işte sizi üzerken sizin takımınızdaki veya siz oynuyorken sevindirebiliyor. Burada F3'ü tek şarjörü çektim ve burada 268 kaldı yine. Evet, 268'in alfası 690 ama bana patlayıcı atabilir. O yüzden yan yan çıkmayacağım kesinlikle ama aynı zamanda hiç göstermiyorum kendimi. Çünkü 50B düz durduğumda da 268'den ön taraftan patlayıcı yiyor. Eğer o adam akıllı bir oyuncuysa, ki değilmiş gördük, ama yine de temkin elden bırakmamak lazım. Tedbir elden bırakmamak lazım. Gördüğünüz gibi burada 268'e kolayca çektikten sonra bir 50B'yi dikkate almadığınızda ve iyi bir 50B oyuncusu bu tankı böyle severek hala şu anki kötü haliyle beraber buna şans vermeye devam ediyorsa başınıza böyle bir maç gelebilir. Dikkat etmeniz lazım. 5.5 vurduk. 5 tane killimiz var. Bir tane de master almışız. Burada maçı resmen 2 ve 5'ten mi ne 2 değil 3 vs 5'ten falan böyle güzel çevirdik. Şöyle takım skorunu size göstereyim hocam. Bu da böyle takım skoruydu. 50B hala nadiren de olsa iş yapıyor ama yine de buff lazım. Diğer maç. Diğer bir tankımız 60 TP. Benim çok fazla 60 TP oynarken görmezsiniz. Galiba bu maç canlı yayında olmuştu ve ne zaman canlı yayından birisi bana işte bir 60 TP oynar mısın dese ve benim de o an 60 TP'ye canım çekse böyle maçlar çıkıyor. Bundan önceki çekirdek kollarda da yine 60 TP maçı vardı. O da canlı yayında birisi 60 TP oynar mısın diye sormuştu. Burada ufak böyle bir bizim tılsımımız var. Bakalım bu nereye kadar gidecek. 60 TP'yi oynamayı pek tercih etmiyorum. Bunun sebebi tamamen tankın iyi olmasına rağmen benim elime oturmamasından. Hani bazı tanklar vardır benim elime oturmuyordığını biliyorumdur ama tank da iyidir mesela. Aynı seviye 9'daki 752 gibi mesela. Ben 752 pek oynayamıyorum ama tankın iyi olduğunu biliyorum. 60 TP'de o tanklardan bir tanesi benim pek elime oturmuyor. İşte gövdesinden, topundan dolayı benim alışık olmadığım bir oyun tarzı. Pek 60 TP'yi tercih etmiyorum. Bakalım. Burada direkt işte adamların işte 3 ağır var falan filan yok hocam. Fark ettiğiniz gibi direkt burada winrate kasıyorum. Ağırı aldım. Mede sürdüm. Orada foha atma sebebim normal şartlarda benim o adama ateş ettikten sonra yükleme süren boyunca ateş edeceğim kimsenin karşıma çıkmaması gerekmesinden dolayıydı. Ki Vickers burada beni şaşırtıp dümdüz aşağı atladı ve ben de patlayıcı mermiyle Tungsten'in kıçına burada 841'i vurduk. Burada basacağım, adamların sonuçta ağır tankları da elleri armut toplamayacak. Sağ taraftan dümdüz basacaklar. Bu yüzden madem ağır tankları buraya kadar getirdik, burayı kazanmamız ve önden burayı yarmamız gerekiyor. Ben de burada evet ağır tank olabilirim, side scrape yapabilirim, önemli değil. Ama belli bir yerde artık hızlı oynamanız gerekiyor. Ben de şu an o belli bir yerde olduğum için Foh'tan bir atışı kabul ettim. Sonrasında burada Foh'a bir tane atışımı yaptım. Sonrasında çektim.
Arkada atış geliyor, Progetto kaçıyor, sıkıntı yok. Orta tarafa mouse'un girdiğini ve TD'sini falan ortada olduğunu görüyoruz. 60 TP'de ortada. Adamların yani ortalama bir mouse beyni diye yorumluyorum. Köprüye oturmuş ve bekliyor öyle. Burada mouse'a rahat bir atış yapacağım. İşte gold'dayım ama yüksekte vurmak istiyorum. Bu da zaten mouse iyice kendini açtıktan sonra. Fark ettiyseniz refleks olarak direkt yakıt deposuna sıkıyorum. Bu bende direkt refleks olmuş. Sizde de olsun. Bakın şu an buradan bir video çıkardım hocam. Şu videoya bakın sağ taraftan. Bu videoda yakıt deposu ve ammo yerlerini gösterdim. Ne işe yarıyor demeyin. Bazen inanılmaz can kurtarıyor. Can kurtarmasını geçin. Normalde 500 vuracağınız, işte 5000 vuracağınız maçta size 5700, 5200. Normalde size 3000 vurarak bitirdiğiniz bir oyunu 3100, 3200 gibi hasarlarda bitirmenizi sağlayabiliyor bu yakıt depoları.
Daha savunabilirim sanki. STB ölme be adam. STB del artık ama bir IAC'de deleceksin kral. STB atacağın topa tüfeğe yansana. Adamsın. İyi ki DAGLIFE izlemişim. Yakıt deposuna attım. <clears throat> Bakın beyler, yakıt deposuna attığım için şu an hayattayım. Yoksa E6'ya 2 atış yapacaktım. E6 benden hızlı yüklecekti. Bana bir tane daha vuracaktı. Ve şu an 300 canım olmayacaktı. DAGLIFE izleyin. Oo Batman! Oo kral, her şey bitti geldi ya. Ve o reisim benim be.
Burada alabileceğim maksimum aim'i aldım. Evet, full aim değildi. 60 TP bunu ıskalamaya gayet müsait bir tank. Ama birazcık daha aim alsam 60 TP kadrajından çıkacaktı. O yüzden ya Herro ya Merro dedim. Merro'ymuş hocam. Burada vuramadık gördüğünüz gibi. Progetto doğru aşağı doğru iniyor. Burada Progetto'ya karşı benim nasıl bir insan olduğumu biliyorsunuz. O yüzden iyice bekliyorum. İyice bekliyorum ve yine yakıt deposuna atıyorum. Bakın normalde işte örnek veriyorum 700 vuracaksam yaktığım için 760 vurdum. Yani bunlar işte damlaya damlaya göl oluyor veya bazen size maç kazandırabiliyor. Bunları unutmamanız lazım. Kranvagn gelmiş. Burada Foğ'un ölüsüne takıldığım için Allah'tan ikinci mermiyi yemedim. Kranvagn'a işte bu atış girmeyecek zaten. Çok zor bir atış. Hiç zorlamayacağım. Progetto'nun öldüğünü gördüm. Ve bakın burada yine Kranvagn geliyor. Bakın yine yakıt deposuna bakın. Tungstenimi de açtım. Özellikle yakıt deposu. Evet, şu an burada tek 3 kere mi 4 kere mi yakıt deposuna attım. Sadece birini de yakabildim. Evet, bunun farkındayım ama yine de bunu aklımdayken tekrar tekrar size hatırlatmak istiyorum. Gerçekten çok basit bir şekilde oyununuzu net bir şekilde etkiliyor bu taktik. Bakın yine yakıt deposuna şu an tek atış oldu gerçi ama yine yakıt deposuna atıyorum. Bunlar önemli şeyler. Zaten hepsi neredeyse aynı yerlere hocam. Yani illa her tankın ayrı ayrı öğrenmenize gerek yok. Arka tarafındaki üst tarafına atın. Yani bak 60 TP'nin yakıt deposu da burası bakın. Hatta direkt bazı kamolarda mesela bakın 60 TP'nin ammosu da burada bakın. Bazı kamolar size dezavantaj sağlar. 60 TP'nin kulesindeki ammo yerlerini bu özel kamuflajını görüyorsunuz. Yakıt deposu da diğer tarafta benzin depolarından görüyorsunuz. Böyle ufak şeyler var. Aslında özel komalar bir yandan da size dezavantaj sağlayabiliyor. <laughs> O da aklınızda bulunsun yani bilmeyen varsa böyle söylemiş olalım. Şu an baktığınız gibi çok rahat bir oyun. 5000 hasarım var. Hiçbir şey yapmadım. Ve bundan sonraki hasarlarda hiçbir şey yapmayacağım. Yani dürüst olmak gerekirse.
Benim burada tamamen mede doğru sürdüğüm ve aynı zamanda bakın yakıt deposunun olduğu bu şu benzini vurdum ve gördüğünüz gibi direkt ya bunu da, bu niye bu kadar ısrarla söylemeye devam ediyorum bilmiyorum ama neyse. Mede doğru sürdüm ve doğru zamanda bastım ki sonuçta ben bir ağır tankım ve ağır tanktan med tarafına gelip burada bastım rakibi. Ve aynı zamanda sonuçta adamların 3 adet ağır tank olduğu için bunlar da o taraftan geleceklerini biliyoruz. Eğer benim gibi oynamayı seviyorsanız veya benim gibi bir duruma düştüyseniz, böyle ağır tankla med'e gittiğiniz bir senaryo gerçekleştiyse adamların ağır tankı da hocam diğer taraftan arkalarınıza geri veya ortalarınıza direkt geleceklerdir. O yüzden bazen bir atışı almak size maç kazandırabilir. Yani illa sektireceğim, işte side scrape yapacağım falan demeyin. Bu maçlara gördüğünüz gibi zorlanmadan 5600 hasarımızı, 2 killimizi ve master'ımızı aldık. Cebimize koyduk. Şöyle hocam son ne kadar kredi girmiş? 165 bin bizim cebimize girmiş. Şöyle hocam takım skorunu gösterelim diyelim. Burada tun olarak beraber taşımışız. Güzel bir oyundu. Şimdi ise en yüksek hasarlı olan maçımıza geçelim. Rhino oynuyorum. Melih'le beraber oynuyorum ve yine minnet kasıyorum. Beyler sakin olun. Sakin olun. 70 olduk bundan sonra. Bunu sürekli söyleyeceğim. Bunu az önce çektiğim iki videoda da söyledim. Bunları da söyleyeceğim. 70 oldum beyler. <laughs> Rhino oynuyorum ve bu maç hem maçı kazanmak istiyorum hem de hasar atmak istiyorum. Adamların 4 tane ağır tankı, bir tane 183'leri var. Yine her maç 183 var zaten. Buradaki hull down böyle birazcık çukurumsu, birazcık saydımsı yer var. Eğer birazcık şöyle hemen göstermek istiyorum. Topunuz eğiliyorsa bir M4 gibi, bir Kranvagn gibi bir tanksanız Rhino'daki yetmiyor 7 derece. Bu taraftan hem şu geçen kişiyi spotlayabilirsiniz hem de inanılmaz korunaklı atışlar yapabilirsiniz. Eğer böyle topunuz yetmiyorsa şuradaki bu borulara gelip side scrape yapabilirsiniz. Hem spotlarsınız hem de aşağı geçen adamlara atış yapabilirsiniz. Buradan aşağı geçenlere vuramıyorsunuz. Buranın sıkıntısı adamlar çok daha rahat sizi buradan gördüğünüz gibi atış edebiliyorlar. Aynı zamanda siz buradayken şöyle göstereyim. Şu taraftan birisi varsa sizi çok rahat görebiliyor. Burada en azından hani kafanızın birazını, evet kafanız yan duruyor ama bütün gövde yerinize kafanızın yanını görüyor ve hızlı reaksiyonla burada engelleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda buraların dezavantajları bunlar map analiz değil gerçi ama söyleyeyim. Buraya tank avcıları çıkıyor ya, buradan da hocam gözüküyorsunuz. Aynı zamanda çok fazla böyle sağlı sollu gitmeyin. Buraya çıkan tank avcıları sizi görüyor. Bunları da söylemiş olayım. Ben buraya geldim. Adamların E5'in aşağı geçtiğini gördüm. Aslında benim burada agresif oynama sebebim ve özellikle spot yapma isteme sebebim adamların 4 tane tank olması. Ama bakın bir kişiyi açtım. Daha fazlasını açamadım. Sonrasında zorlamadım. Spotumun düşmesini bekledim. Çünkü dediğim gibi o dediğim yerlerden kişiler çıkıp beni üzebilirler. Burada E6'ya bir atışma yaptım. Yine burnumu çok çıkarmıyorum buradan. Burada bir TD varsa benim vurmasın diye. Ve maç başı burada işte 900 hasarımızı iyi rollamışız aslında. İki atışta neredeyse bir hasarımızı attık, bekliyoruz. O dediğim yerden çıkan kişiye burada bu sefer hull down'dan vurabiliyorum güzel bir şekilde. Ve hocam maç başı 1500 hasar rahatız, sıkıntı yok. Bakalım sonrasında ne olacak? Melih burada en sağa geçmiş. Takımı da full sağda oynuyor. Medimiz dahil, light'ımız dahil. Yani adamların medleri eli armut toplamıyor. İlla ki soldan gelecekler de derken elleri armut topluyormuş bir tanesinin. Beşir burada ortaya gelmiş ama bakın Tap 61 sol tarafta. Ve biz sağ tarafta bu kadar adamsak hocam bir zahmet ve adamsak da <laughs> Bu sağ tarafı bitirmemiz lazım. Benim buna dikkatimi dağıtıp bu Rhino'yu oynamam tamamen oyunu soğutur ve yavaşlatır. Sağ taraftaki E5'in ölmesini çok daha uzun bir süre geçmesini sağlar. Bu yüzden spotun düşmesini bekliyorum. Oyunda 183 var ve hiç spotlanmadı. O klasik yerde ise bana yandan 1300 koyabilir. Spotun düşmesini bekledim. Ve burada E5'in arkasına doğru gidiyorum. Çünkü burada Melih çıkamıyor. Melih akıllı bir oyuncu. Buradan çıktığı anda beynine bir ton hasar yiyecek. Bunun farkında. E5 zaten burada Melih'i yemlediğini sanıyor ama Melih o yeme düşmüyor. Arkasında ben spotsuz bir şekilde geldim. Patlayıcı mermiyle bir tane attım. 469 ve bakın dönüp de E5'e falan gitmiyorum. Öyle şeyler yapmayın. Yani buraya geldiğinizde olacak şey şu hocam. Siz bu noktaya geldiniz, girdiniz işte ben E5'e vuracağım. Odaklandınız. Buraya girdiniz. Ne oluyor? Hocam götü burada 183'e döndünüz. Heh, tamam. Hocam o yüzden crossfire atıyorsunuz ve sonrasında önemlisi basarken bence basmaktan daha önemlisi nereye basacağınızı bilmek. Nereye bastığınızı bilmeniz lazım. Ben direkt kafama zaten şuraya girip kendimi korumaya alıp sonrasında E5'e vurma vardı. Direkt onu uyguladım zaten. E5'e 2 mermi attım. Patlayıcılarım çok düşük çekti bu arada. Yani AP atsam şu an yani 3 mermi de AP alacaktım. 3 mermi de yine almış oldum adam. Bir şey değişmedi ama maç 1'e 3 bu arada. Burada korunaklı şekilde geldim. Hala full canım. Buradan da tank avcılarına gözüküyorum biliyorum ama yine de maç 1'e 4 oldu bu arada. Yani 3 vs 6 oynuyoruz. Birazcık da böyle burnumu göstereyim, biraz spot yapayım istiyorum. Buradan top aim'i yetmiyor. Burada 10 derece top aim'iniz olması lazım. Ondan aşağısı kurtarmıyor. Sadece spot vermek isterim. Melih 215 bir oynadığı için o 215 size anlatmayacağım bile. Mükemmel bir tank bu topundan dolayı. Ben Melih'e spot vereyim ki işte Melih birazcık hasar alsın, birazcık farm atsın. Adamların canları da aslında o kadar yüksek değil. Birazcık eritebiliriz. Rhino burada direkt bizim E4'e bastığını gördüğüm anda hemen burada Rhino'ya iyice eğim alıyorum ve palet atıyorum. Abi palet atın. Bu oyunda palet atmayı öğrenin. Öğrenin demeyeyim de artık ezberleyin veya kulağınızı küpe edin. Palet atın abi. Palet attığım için burada Rhino'yu çekebiliyorum. Şimdi ise adamların sağda bir tane K91'i var. Evet. E6 ortada evet. Ve 183 hala spotlanmadı. Veya ben görmedim bilmiyorum. Burada E6 bayağıdır spotlanmıyor. Acaba sola mı geliyor derken aynen de öyle oluyormuş. Kötü bir şekilde denk geldik. Type'ı yukarıda görüyorum. Type'a atıyorum. Melih yukarıdan Type'ı görüyor çünkü. Ama burada E6'nın tek atış olduğunu bilmiyordum. Bilsem kesinlikle E6'ya atardım ve aslında benim burada sürekli yani genelde yapmayacağım bir şey böyle basit hedeflere scope açmam ben. Çünkü işte görüş alanımı kaybetmek istemem. O mesela scope açmışım. Type 61'e vurmuşum. Normalde yapmayacağım bir şey. Onu yaptığım için mesela scope açtığım için ben burada E6'yı vuramadım. Bunu söylemeyeceğim. Bunu konuşmak istemiyorum bu atış hakkında. O yüzden yani mümkün olduğunca scope açmamaya çalışın. Eğer böyle müsaitseniz tank mesela böyle Type 60 mesela scope açsanız ne açmasanız ne. Böylelikle böyle görüş alanınızı arttırmış olursunuz. Daha böyle oyuna hakim olursunuz. Bu benden bir tavsiye ama çok da böyle tavsiye etmeyeyim. Hani scope açmanız için kaçırdığınız atışlardan ve kaybettiğiniz maçlardan beni sorumlu tutmayın. Alakam yok. Ben sadece söyledim. Yatırım tavsiyesi değil. Burada K91'e kadar geldik. Gold mermiye geçiyorum. Deliş attırıcım var. Deliş attırıcım olmasa burada K91'den çok zorlanacağım ama deliş attırıcı evet. Bir de kolum olsa çok daha az zorlanacağım.
Dash atı sayesinde K91 mermimi attım. Arkadan zaten Melih geliyor. Bizim el arkadan bir tane artı desteği vermişti sağ olsun. K90 üzerime atlıyor. Dedim herhalde çekecek beni. Full şarjör atlıyor üstüme falan. Bir tane vurdu. Ve durdu abi. Ve 2000 delebiliyor şu an yani. Gövde üstünden çok rahat edebiliyor. Yani ben de tamam dedim. K91 aldım. <laughs> Tuhaf bir andı yani benim için. Bir şey diyemeyeceğim. E4 hala arkada beklemeye devam ediyor. Burada Melih'le ben kaldık. Hasarım 6K olanın farkındayım. Melih'e burada sordum hasarın kaç diye. O da 3K mı ne dedi. Ben de hocam burada son kalan adamı yüksek seviye dedim. Kral sen onu bana bırak. Sen hocam şöyle bir sakal hocam. Ama sen bize bırak hasar atalım dedim. Belki 8'e kadar gider bir yol falan dedim. O tamam dedi ama Melih bana çok güvenmiyor bu konuda ki haklı. Ben de bana güvenmezdim. Her an maçı satabilip böyle şu oyunu kaybedebiliriz benim yüzümden. Burada Melih hasar yemeye gidiyor. Canı tek atış olmadığı için burada yüksek şunu ilk atışını o alacak. Sonrasında ben burada yüksek 3'ü farmlayacağım. Geldim bir tane vurdum. Sonrasında arkasına geçiyorum. Ne olur ne olmaz işi garanti alalım diye. Hasar atacağız derken hocam maçı kaybetmeyelim. Burada işte Melih vurmuyor. Ben iki bekletiyorum. Bunu size izletmeyeceğim yani. Burada geldim. Yüksek 3 Melih'i öldürdü. Ben burada hocam bir tane vurdum, iki tane vurdum. Sonra yükledim. Böyle hop bunu da vurduk. Ve 7.7K hasarımızı 183'e karşı tamamlayıp bu hasara ulaşmış olduk. Hocam kolay bir maçtı ama pozisyonlar önemli pozisyonlardı ve yaptığım hareketler de bence ne kadar basit gözükse de önemli hareketler vardı. İşte crossfire hareketleri, pozisyonlar, özellikle çok güzel pozisyonlar gösterdim sizlere. Çok yakın zamanda kanal map'inin de map analizini, harita analizini incelemesini paylaşacağım. Artık hangisi önce gelir bilmiyorum ama bunu da bu videoda en azından göstermiş olmak istedim. 7700 hasar, 1200 spot, 5 kill master tabii ki de. Hocam ne kadar kredi cebimize girmiş? Burada bizim 200.000 kredi cebimize koymuşuz. Şöyle takım skorunu gösterelim. Hocam bu da bizim böyle takım skorumuzu diyelim. Ve bu çekirdek kola videosunu hocam burada sonlandıralım. Görüşürüz.